Herkese merhaba Queenlerim. Bugün sizlerle sonbahara başlama partisi yapacağız. Evet, bakın sonbahar evim falan her şeyim hazırlandı. Bu arada Queenlerim, şimdi her yeri hazırlayacağız. Eğlence yerleri her yer. Hadi hazırlayalım. Önce Queenlerim, biliyorsunuz önce eğlence odasına gitmeliyiz. Queenlerim, bu arada eğlence odasından böyle filmler açabiliyoruz. Disko topumuzu açalım mı? Disko topu. Gel bakalım disko topu. Aa, disko topumuz açılmıyormuş. Bu ışıkmış, ben bunu disko topu diye almıştım ama olsun. Hemen şöyle bakalım. Queenlerim. Gelecekler kimlermiş? Nasıl ya? Vay, güzelmiş. Ama neyse. Şimdi gelir birazdan müşteriler. Din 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 din. Din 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 din. Din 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 din. Ha, how you like that? Ay, müşteriler geldi. Kapıya kapıya kapıya. Neredeydi kapı ya? Ben de yeni geldim ya. Evet kızlar, siz mi geldiniz? Niye düzgün kıyafet giymediniz? Ay canım, bir şey bulamamıştık. Sıkıntı olur mu? Olmaz olmaz. Ay yalnız sen çok güzel giymişsin. Teşekkürler. Kızlar gelin gelin. Geliyoruz kız, biz bekle. Kızlar şimdi hepiniz oturun. E, kimse oturamadı. Neyse. Bence de neyse. Neyse. Şimdi burada bugün mükemmel bir parti düzenledim. Sonbahara giriş partisi. Hadi başlayalım bu arada. Kedi. Bu. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın. Aa, ses. Geri koyalım. Evet.